Peki Hüseyin Bey, bu artışlar esnafı ve iş dünyasını nasıl etkileyecek? Bu konuda ne söylemek istersiniz?
Ecrin Hanım, teşekkür ederim. Hepimize iyi bir yayınlar diliyorum. Çünkü bu Mustafa Bey'in söylediği yerel yönetimlerin ilçe bazında belediyeler marifetiyle kurulan komisyonlar tarafından belirlenen emlak rayiç değerleri arsa metrekare birim fiyatını değerlemekte. Arsa metrekare birim değerleri de sizin hisse oranınızda iş yeri, ticarethane, mesken ve arazi olarak üç parçada bu emlak vergilerin alınmasına salık veriyor. Şimdi belediyeler gelir sağlamak zorundadır, doğrudur. Günümüzde herkes finansmana erişmek için çaba gösteriyor. Kamu, belediyeler, özel sektör ve ticari hayat da finansmana erişmek için çaba gösteriyor. Bunlar göz önüne alınarak finansmanı sağlayan ticari hayat, esnaf ve ticaret erbabının bu finansmanı sağlayan olduğu unutulmamalı. Bu rayiç bedeller geçmiş yıllarda belki düşük oranlarla gelerek bugünkü artışların yüksekliği göz önüne alınmakta. Bu da esnafı kiracıyla ev sahibini, iş yeriyle kiracıyı, ticaret sahibinin emlak vergisini ödemesiyle ilgili hepsini doğrudan etkileyecek. Biz bunu Antalya'da Mustafa Bey'in de söylediği gibi Ticaret Sanayi Odası aracılığıyla, ben aynı zamanda Ticaret Sanayi Odası Yönetim Kurulu üyeliği yapıyorum. Bir önceki dönemde de Muratpaşa Belediyesi'nde Mustafa Bey'in de komisyonda olduğu, komisyonun başkanlığını yapmış ve bu emlak rayiç bedellerinin ne şekilde işlediğini bilen birisi olarak bugün buraya geldim. Yoksa benim sektörümü ilgilendiren bir konu olarak değil ama içinde bulunduğumuz ve temsil ettiğimiz kurumlar her sektörü yakından ilgilendiriyor. Hem esnafımızı, hem tacirimizi, hem vatandaşımızı da düşünmek zorundayız. Esnafı şöyle olumsuz etkileyecek. Esnafın kirada olan kesimleri kiracıyla mülk sahibini karşı karşıya getirecek. Bu da bu artışlara göre doğaldır. Çünkü ki, mülk sahibi de diyecek ki ben emlak vergimi ve gelir vergimi bu artışlar oranına göre ödeyeceğim. Kiracıya artışa götürecek. Kiracı da kazanmadığı şeyin vergisini vermekle zor duruma düşecek. Onun için bu rayiç artış değerlerinin ilgili resmi kurumların, sivil toplum kuruluşlarının, bilirkişilerin önderliğinde yeniden bir gözden geçirilerek makul seviyeye getirilip, tamam yerel yönetimlere kaynak kazandıralım ama bizim ülkemizde dolaylı vergiler doğrudan vergilerin çok çok üzerinde olduğu için bunların makul seviyelere çekilerek hem vatandaşın hem esnafın hem sanayicinin hem ticaret erbabının vergilerini doğru veri olarak ödeyebilmesini ve gerçek usulde bunların hayata geçirilebilmesinin sağlanması gerekir diye düşünüyorum.
Aslında bu bir anlamda yeniden zamlar da demek. Esnaf kirayı ödeyebilmek için silsile takip eder gibi, kirayı ödeyebilmek için sattığına mecburen zam yapacak. E zaten esnaflarımız şu an zor durumdalar. E vatandaş zor durumda. Bu silsile takip ederek herhalde bizi daha zor günler bekliyor diyebilir miyiz?
Tabii ki çok doğru. Şimdi biz bir taraftan merkezi yönetimin enflasyonluk sistemi düşürmek için mali politikaları sıkı denetim altına aldığı bir dönemde emlak rayiç değerlerinin çok yükselmesiyle beraber bunun enflasyonu da tetikleyeceği, piyasadaki üretim zincirini nihai tüketiciye biraz daha pahalıya ulaşmasını etki edeceği düşüncesindeyiz biz sivil toplum kuruluşları olarak. Evet.